Sen büyüdükçe dünyanın gözü de senin üstünde olacak. İşte bu öğütlerde daima sana doğru yolu gösterecek. Birincisi, titizlikle yapacaksın her şeyi. Hiçbir detayı atlamayacaksın. Hep kusursuzu sunacaksın. Sonra sevginin gücünü kullanacaksın. Çünkü göreceksin ki sana duyulan sevgi ve güvenle daha da büyüyecek ve daha da güzelleşeceksin. Unutma, herkesin hayalini daha rahat yaşaması için çalışacaksın. Şıklık, kalite, estetik ve konforu yaşatacaksın. Dahası her şeyin tam zamanında mükemmel olması için tüm gücünü kullanacaksın. Büyüyorsun. Hayallerine ulaşmak isteyen herkes seni istiyor. Ve tüm dünya peşinden geliyor. Ama zaten sen buna çoktan hazırsın. Çünkü biliyorsun, gökyüzü seni bekliyor. Hissettiğin büyük güven, hayallere doğru uçtuğun bu yolda sana güç veriyor. Şimdi herkes için yeniden bulutlara doğru yola çıkıyorsun. Çok daha güçlü, çok daha ayrıcalıklı ve çok daha benzersizsin.
Çünkü sen hayallerin üstündesin. AtlasGlobal. Hayallerin üstünde bir dünya.